Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine akşam suyuna geldik. Yanımda Ege Reis ve Eren kardeşimle beraber biraz canlı deneyeceğiz. Öncelikle birkaç tane canlımız var. Şöyle göstermek istiyorum. Bugün melanurlar yem yapmayı planlıyoruz. Hemen ölmeden meramıza gidip canlılarımızı indirmek istiyoruz. Ve birazdan da jig yapmak istiyoruz. O zaman ne diyoruz?
Bize rast gelsin şimdi.
Hadi bakalım.
İyi seyirler.
Gel bakalım. Dur dur, sakin sakin sakin. Acıtmayacağım canını. Acıtmayacağım.
Al dayı.
Hadi bakayım. Oo, çok güzel yüzüyorsun.
Aşağıya bizden selam söyle.
Hemen canlımızı indiriyoruz. İnşallah bugün yine kuzumuzu alalım mı?
Bence alalım.
Tabii ki de. Yine bugün Antalya Falezler'deyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi akşam suyuna geldik.
Denizi görmeye geldim.
Hedeflerimizde jig yapmak vardı. Ama bugün de tabii biraz melanur tutmuşken şu an balığımız çok güzel yüzüyor.
Haydi rast gelsin.
Hadi bakalım.
Of, helal olsun be.
Tekeli şarkıyla
Yavaş yavaş, acelemiz yok.
Melanur yine iş başında.
Affetmedi var ya. Ama balık direkt atladı farkındaysan.
Ya gölgeyi elimden bırakmamı bekliyordun ya. Eren atma, hayır.
atıyorum zaten, çekiyorum.
Dön. Of of, bu güzel. Gerçekten güzel bu. Kafaya bakar mısın?
Çok güzel kafa atıyorsun sen ya. İneyim mi amca ben?
Ver. Hayır hayır abi. Hayır.
Baba düşüncelerini alalım hemen.
Düşüncelerim balık çıktıktan sonra
<laughs>
Şu an düşünemiyorum.
Ama balık gerçekten güzel ya.
<laughs>
Vurdu ve gol oldu.
affetmem. Of.
Çok güzelsin sen ya.
Elimde traktör var. Aklını başına topla. Kamışımız yine Mustad MedMax. kırk yüz gram atarlı. Akşama jig yapacaktık ama Melanur'u alınca dayanamadım. Canlıya indirdik arkadaşlar.
Demek ki biz kuzuya sürekli gelsek boş dönmeyeceğiz.
Söyle sen söyle ne kadar süredir gelmedi.
ikide iki.
Zaten aynen iki kere geldik. İki kere yapacağımızı yaptık.
Ay maşallah be.
Çok güzel kafa atıyorsun ya.
Genç bir balık.
İğnelerimiz V M C arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz tüm malzemeleri açıklama bölümünde bulabilirsiniz.
Geldi mi?
Balığımız geldi.
Amca bu tarafa doğru getir. Direkt alalım.
Çok güzel bir balık.
Bak melek gözünden yavaşça tut. Çek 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 çek. Yavaş bak, burada balık. Hadi hadi.
Tral mı?
Hayır hayır, ne tral iyi gari. Bu kadar büyük trala. <laughs> Eren ne yapıyorsun? Aferin abi.
Şov yapıyorum.
Maşallah maşallah.
İşte bu kadar diyorum ya. Oh.
Yine bir Sedat Tekeli, yine bir kuzu avı, yine bir melanur.
Yoruldum, benden geçmiş bu işler. Gerçekten yoruldum.
Çok tatlı bir balık ya.
Bakar mısın?
İğnenin oturduğu yere bir gösterir misin?
Şöyle arkadaşlar.
Ben üçlüyü göremedim de.
Üçlüyü göstereceğim birazdan.
<laughs>
Şöyle gel. Üçlümüz nerede onu göstereyim sana.
Eline dikkat et, elinin direkt üstünde.
Bak. Yani zaten balığın kaçma şansı da sıfır.
Yokmuş.
Pense. Eren.
Hemen penseyi verir misin?
Hemen.
Eren pense ver lan.
Ulan şöyle balığımızı bir kaldır.
Ah.
Bugün de boş dönmedik Allah'a şükür. Evet, şimdi düşüncelerini alalım.
Ne diyorsun Ege'cim? Düşüncelerim bununla beraber Garatava'yı yine şenlendireceğiz. Hemen iğneden kurtarmak istiyorum balığımı. Bakalım canlımız yaşıyor mu? Hemen şöyle bakıyorum.
Yaşıyor yaşıyor, orada bir tane gördüm.
Oo, iki tane daha canlımız var arkadaşlar.
Şöyle pensemizi vereyim.
Görüyorsunuz. Birazdan da jike devam edeceğiz. Ne yapıyoruz?
Ava devam ediyoruz.
Ava devam. Bize rast gelsin.
Haydi bakalım. Karatanın başındasın.
Yine çok güzel bir gün. Görüyorsun. Tabii ki de balığımız
Balığın bu yarısından azı.
Garatava ile buluşmak için hazır. Ee,
Yarısından fazlasını da.
birisine verdim. Ee, şöyle görmüş olduğun gibi huzur verici. Yine eşim sofrayı hazırladı. Kızım. Manzaramız anlatmaya gerek yok. Hemen garatavamızı koyuyorum. Yağımızı da döküyorum Egeciğim.
Yine sabırsızlıkla bu lezzeti tatmak istiyorum.
Bekliyoruz.
Ateşimiz ufaktan yandı ve hemen balığımızı hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Yine şöyle hafif bir mısır unu ve tuz. Şöyle görüyorsunuz. Hafif de balığa. Çok değil. Şöyle arkadaşlar. Kılçıksız,
Löpet.
kemiksiz. Biz balığı ailecek bu şekilde çok seviyoruz arkadaşlar. Çok kişiye ilk defa bu şekilde yaptım. Ve sonuç inanılmaz. Gerçekten sizin de denemenizi tavsiye ederim. Özellikle çocuklar için. Kılçıksız balık sevenler için tek geçerim. Şöyle görüyorsun Ege'ciğim. Şöyle dördüncü ve beşinci parçamız. Bu bizim kara tavamızı doldurur. Hemen ufak bir kontrol yapmak istiyorum. Oo. Nasıl bak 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 kuyruğunu nasıl çekiyor, iyi izle. Bak. Bak bak nasıl kıvrılıyor. Hemen bir dakika içinde bir tarafını, bir dakika içinde bir tarafını hazırlıyorum. Çok kısa sürede balığımız hazır ve inanılmaz bir şekilde lezzetli oluyor arkadaşlar. Yine lezzet testi yapacağız. Sizi de çok bekletmek istemiyorum. Şöyle Ege'cim yakından alır mısın? Şu olaydan bahsediyorum.
Of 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 of. Tazeliğe bakar mısın balıkta? Sulu sulu. Şuna bakar mısın?
Şöyle.
Of of. Lokum misali.
Balık tazelikten var ya. Sulu olsun dedim. Tam sulu oldu Ege'cim ha. Şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir ufak bir lezzet testi yaptırmak istiyorum. İlk önce kızıma sıcak. Hemen bir tane de
Parçalar.
şöyle. Egeciğim yaklaş. Şöyle bir bak bakalım nasıl olmuş.
Benden önce davrandın, Ege'ye sen verdin.
Evet. Bir tane de ben şöyle arkadaşlar içini göstermek istiyorum.
Harika olmuş.
Şöyle yakından görün diye. Hemen ufak bir lezzet testi yapmak istiyorum.
Çok güzel olmuş, harika olmuş. Ellerine sağlık.
Muhteşem.
Yine içi sulu bir şekilde arkadaşlar. Yine soframızı eşim ayarladı. Manzaramıza söylenecek kelime bulamıyorum. En kötü günümüz böyle olsun diyorum. Oltası olan herkese rastgele diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.